Hoş geldiniz. <clears throat> Bugün ailece pikniğe gidecekler. Arkadaşlar diğer bölümünü de istiyorsanız kuzenleriyle like atmanız gerekiyor. 6-10 falan like. Benim için çok da değil ama yine de olsun. Şimdi hemen hazırlamaya geç. <clears throat> Ay üstüme bir şeyler alayım orada. Çimerde kuracağım şimdi, yorulacağım ya. Bir şey alırım belki. Başka ne koyayım? Kısa kol. Şunu giyeyim. Bunu koyayım. Anahtar koyayım. Parfüm koyayım. Suluk koyayım. <clears throat> Gece lambası koyayım. Benimki hazır. Anne benimki hazır. Tamam kızım. Tamam. Eşyalarımı bırakayım da bekleyeyim. Arkadaşlar çıkarken buradan çıkacağımız için şuraya eşyalarını koyması için böyle bir tane bir şey yaptım yani. Eşyalarını koyacaklar sadece. <clears throat> Neyse geç. Of. Şunu da alayım. Benim de çantam yok ya. Dur benimkine koyalım. Sığar mı? Bakacağız. Ya ben elde tutayım bunu ya. Emziğini falan alalım mı? Gerek var mı ya? Ay. Bilmem ki. Bence alalım ama ne olacak ya? <clears throat> Şunun içine koy. Şunu takayım şimdi. Hı, tamam oldu. Hadi gidelim artık. Yiyecek falan almadık. Şu yastığı almayalım. Ben yiyecek alayım. Öf. Ne yaptılar ya? Ne oldu? Kızım şimdi biz gidemeyeceğiz. Şimdi böyle çok piknik eşyalarımız eksik. Şimdi onları almaya gideceğiz. Siz de burada bekleyeceksiniz. Ya of. Ama gideceğiz ama gideceğiz. Hadi.
Hadi çıkalım. Gittiler abla. Dur şunu koyayım da gireyim. Abla, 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 abla. Efendim kardeşim. Nereye gittiler? Birazdan gelecekler piknik eşyalarını alıp. Gel. Heh, otur hadi. Hadi gel. <clears throat> Merhaba. Merhabalar. Ben bu işleri anlamıyorum da çok. Başka birini çağırayım. Çıkabilir misiniz? Of. Merhaba. Buyurun. Buyurun. Tamamdır. Çok anlamıyor da işlerden. Ben bakayım artık buraya. Tamamdır. Hadi gel. Ne arayabiliriz bakalım. Bir tutalım bir tane. Şu güzelmiş. Bakayım. Yok ya, kötü bu. Ha, şunlardan birisinin içine koyabiliriz yemekleri. Aa evet. O zaman şunu alalım. Tamam, hadi gidelim artık. Başka bir şey almayacağız mı? Bakalım hadi. Önce bunu alalım. Biliyorsun. Hadi, hadi gidiyoruz. Dur bekle. Hadi gidelim. Ay tamam. Çocuklar biz geldik, hadi gidiyoruz. Herkes çantasını hazırlansın. Hadi. Kardeşim sen ne hazırlamadın? Masada tabletimi alacağım için hazırlamadım. Tamam. Dur arkadaşlar şunu alayım. Ben al kardeşim bunu sen tak. Ben şu gözlüğü takayım. Bırak. Hı, gel kardeşim. Tak bunu hadi. Hadi gidiyoruz artık. Kızım evin anahtarını aldın mı? Aldım anne. Hadi gidelim artık. Hadi. Hadi gidiyoruz. Yiyecekleri alayım ben kızım.
Hadi gidelim. Hı, bak burası olur. Hadi. Öf anne, ben bir tuvalete gidip geleyim mi? Şurada var kızım herhalde, gidelim. Ama burada restoran ne güzelmiş lan öyle. Merhaba, şey nerede? Pardon. İşte tuvalet. Tuvalet mi? Şurada. Sağ ol. Ay. Şuradan çalayım da şunları. Ay şunu alayım. Geldim. Hadi kızım sen de biraz bizimle oturma. Hadi sen de oyna bir şeylerle. Tamam. Tabletini falan bırak oyna. Peki. Bu ne ya? <laughs> Kızım bırak onu. Kurt o. Ya. Anne. Kızım ne yapıyorsun ya? Geç şuraya. Arkadaşlar burada bir şey deneyeceğim. Bir dakika hemen. Bir şey deneyeceğim. Şuraya olur mu mesela? Yok. Neyse. Hadi kızım otur. Tamam. Hatta şuraya otursam. Buraya oturayım mı? Ah. Hı. Elimi yüzümü yıkayayım. Hı. Ay, merhaba. Su var mı? Tabii ki de şöyle buyurun. Su nerede? Bir dakika hemen getiriyorum. Buyurun. Çok sağ olun. Buyurun.
Hizmetçi. Hizmetçi. Şunu yıka. Tamamdır. Geldim. Niye alacağım arkadaşlar şunları? Çok güzel. Çaktırmayın. Ah geldim. <clears throat> Şöyle lamba aldım. Ben almıştım la. Karısını ya. Zaten kızım yani gideceğiz. Hadi biraz yiyecek yiyin. Gelin şuraya oturun. Ben size şunları sorayım. Al kızım. Yes. Al bakalım. Oldu, ben alayım kızım. Hı. Ah, hadi gidelim anne ya. Ne hop hop nereye kızım? <clears throat> Daha yeni geldik. Kaç dakika oldu ya? Gidelim anne. Üf, hadi toplanın gidiyoruz. Baba karnım ağrıyor. Tamam kızım, hastaneye gideriz. Sen yat. Ne oldu ya? Karnı ağrıyormuş. Hı, tamam gideriz kızım, sen merak etme, tamam mı? Tamam. Ay. Hiç giymedim ya. Neyse. Sorun değil. Şunu koyayım. Ama şuraya koyayım. Öf, ben oturacağım. Anne siz götürüyorsunuz, götür kardeşime. Ay. Hadi kızım. Gidelim. Tamam hadi. Kızım kardeşim sana emanet. Ya da ben alayım kızım ya. Sen bakamazsın canım. Hadi kızım hazırlan gel.
Yeni doğan bir bebeğin boyu santimetreyle ölçülür.
Hadi gidelim. Hadi gel kızım. Merhaba. Kızımın karnı ağrıyor da biz bir tane randevu alalım. Tamamdır, şöyle buyurun. Tamamdır. Şurada. Merhaba. Kızım yine artık orada. Arkadaşlar 13 dakika olmuş. Bay bay.